Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ya buneyye in kadarta en tusbiha ve tumsiya feleyse fi kalbike gışşun li ahadin fef'al ila ahiril hadis. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey oğul, eğer sabaha ve akşama kalbinde hiçbir kimseye hile ve yanlış düşünce yapmadan, yani sabahlayabiliyor, akşama çıkabiliyorsan böyle yap. Yani sabah akşam kalbinde hiç kimseye hile ve yanlış düşünce olmasın. İşte bu benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime tabi olursa, kim benim sünnetime uyarsa beni sevmiş olur. Beni seven de benimle beraber olur. Bakın, Allah'ın Resulü'nün en çok ihmal edilen sünnetlerinden bir tanesi hiç şüphesiz ki Allah'ın Resulü'nün bize tavsiye etmiş olduğu kalbinde, gönlünde hiç kimseye zerre kadar kötülük düşünme. Hani deriz ya, Allah'ın Resulü'nün sünnetini uygulama noktasında unutulan sünnetler deriz ya, elbette sünnetlerin hepsi kıymetlidir. Ama bu sünnetin kıymeti, bu sünnetin değeri elbette muamelat noktasında olduğu için çok çok daha farklıdır. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabesiyle birlikte meclisinde otururken buyurdular ki biraz sonra cennetlik bir adam gelecek. Bir müddet sonra ayakkabısını, terliğini koluna işte bir şeyle bağlamış, böyle sakallarından abdest suyu dökülen Abdullah bin Amr bin As çıka geldi. Amr bin As'ın oğlu Abdullah çıktı geldi. İkinci gün Resulullah, ikinci gün Resulullah aynı şekilde biraz sonra cennetlik bir adam gelecek. Aynı adam çıktı geldi. Üçüncü gün aynı şekilde Amr bin As'ın oğlu Abdullah, dedim ki bu adam kimdir? Bu adamı cennetlik yapan şey nedir? Onu bir araştırayım. Evinin kapısını çaldım. Dedim ki babamla tartıştım.
Üç gün gözüm görmesin eve gelme dedi. Acaba ben evine alabilir misin? Tabi tabi buyur. Misafirimsin dedi. Hani niyetim böyle gözleyeceğim. Acaba bu adamı cennetlik yapan şey nedir? Gece oldu, yattık. Ben uyumuyorum ki. Acaba gece nasıl ibadetler yapıyor? Onu göreyim, onu cennetlik yapan ibadetini bulayım diye. Bekle bekle, yatağından kalktığı yok. Ancak sabah namazına uyanabildi. Belki adam yorgundur dedim, hastadır dedim. İçi ikinci gün yine bekledim. İkinci gün yine yok. Adam yatsıyı kılıp yatıyor, ancak sabah namazına kalkıyor. Üçüncü gün aynı şey olunca artık adamın ibadeti gözümde küçük gözükmeye başladı. Yani küçümsemeye başladım. Ya bu mu cennetlik adam ki? Gece kalkma yok, ibadet yok, teheccüd yok. Sadece farzları kılıyor. Sabaha da ancak kalkıyor, namazını kılıyor. Sabah oldu. Artık benim niyetim de değişmeye başladı. Ya bu adam mı şimdi cennetlik demeye başladım. Adamı karşıma aldım, dedim ki arkadaş sakın ha, ben ne babamla kavga ettim ne de babam beni üç gün eve gelme demedi. Ama el insaf üç gündür ben seni cennetlik yapan şey için ibadetini gözledim. Fazla bir ibadetin yok. Adam dedi ki aynen ben gördüğün gibi bir kimseyim. Neyse ben çektim giderken bana dedi ki ey arkadaş ama şunu unutma, benim kalbimde hiçbir mümine karşı zerre kadar kötülük düşüncesi olmaz. O zaman dedim ki evet, seni cennetlik yapan budur.